Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ent Prensi. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerik videosu çekeceğim. Hep Minecraft oynuyoruz. Bugün bir değişiklik yapıp benim en sevdiğim oyunu ve en çok oynadığım oyunu size göstermek istiyorum. Bu oyunun adı Car Parking. Muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur. Car Parking ben seviyorum yani. Ne zamandan beri? 2019'dan beri oynuyorum sanırım. Çok iyi oyun. Koronada bulmuştum canım sıkıldığı için evde. Şu anda bayağı iyi gelişmeye devam ediyor. Şimdi size bir hesabımı tanıtmak istiyorum önce. Şimdi geldik. Bu arabaları geçiyorum. Bunlarda ne çizim bir şey yok. Bunda bir şey var mı? Yok. Şunda biraz bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Renault logosu falan var bunun. Biraz detaylı, az detaylı. Tofaş'ım böyle. Çok Tofaş'ı kullanmadığım için genelde yapmadım. Bu okul taşıdı. Yani okul taşıdı dediğim. Pazarda 1 TL'ye satılıyordu. Ben de dedim ki alayım. Bu arabayı kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum. Bunu ben kendim yapmıştım. Trabzon Akçaabat Köprü dolmuşu. Çok güzel olmuştu. Bunu da kullanmıyorum. <clears throat> Bunu da kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum. Bunu da. Bunu da. Bunu da kullanmıyorum. Bunu kullanmıyorum sanırım yani. Uğraşmıştım ama şu anda kullanmıyorum. Ve bu benim ilk yaptığım arabalardan biri olduğu için. Yani ilk yaptığım arabalardan çıktı hemen alıp böyle bir şey yapmıştım. Şimdi tekrar bir şeyler yapmak istemiyorum. Bunları kullanmıyorum. Buradan sonrası biraz daha evet. Mesela bak ben bunu kullanıyorum arada bir canım sıkılınca. Bu kullanmam. Bunu kullanıyorum. BMW'lerin neredeyse hepsi de logo yaptım. Bunları bir şeyler yaparım diye aldım ama hiçbir şey yapmadım. Bunu niye aldığımı bile bilmiyorum yani. Pazarda 1 liraya satılıyordu, ben de dedim alayım. Bu böyle. Bunda normalde bayağı adam akıllı bir çizim vardı. Çizim dediğimde öyle çizim değil yani. Arabanın rengi şu şekilde. Üstte bir sürü şeyler vardı da kuzenim sildiği için. Bu arabada böyle. Şimdi Golf'ü gösteriyorum. Var ya bir uğraşmışım. Böyle bak şurada Areon var. Burada İmparator var ismimiz. 06 CPM 4521 böyle. Bak burada ses kayıt şeyi gibi bir şey var. Corsa, Turkish Airlines. Ağlamayın diyor. Arkada diyor ki bu dizel seni üzer. Şura çok iyi oldu arabanın zaten. Arabaya çok uğraştım. Bugün golf süreceğim.
Bu araba da böyle <laughs> işte hiç kullanmam. Bunu aldım sürerim diye bir kere sürüyorum da işte çok değil. Bunu aldım. Bu benim ilk monster çizimlerimden biri. Yani gayet güzel olmuştu. O yüzden satmıyorum da yani satmaya çalışmıyorum ama almıyorlar da zaten. Ben şu arabayı en az 15 milyon satmak istiyorum ama almıyorlar. Burada böyle bir 30 değil F10 F30 F30 F37 F10'du. Hatırlamıyorum. Burada da kuzenimin arabası var. Burada böyle bir şey var. Neden aldığımı bile bilmiyorum. Fıstık yeşil doblomuz, evet. Antep fıstıklı doblo. Range Rover. Bak bu aşiret çizimli BMW M4. Bak ne diyor? Saygımızı bozarsak çok kişiyi bozarız. Kimse sahibine güvenip de itlik yapmasın diyor. Mükemmel söz abi. Porsche var. Hiçbir şey yapılmamış. Ben bu arabayı aldım. Niye aldım bilmiyorum. Aldım, sadece aldım coin'le. <laughs> Bu da var. Ferrari var. Porsche var. Hiçbir şey yapılmamış. Bu var. 1695 HP şöyle. Bu tırı da direkt ilk geldiğinde aldım böyle. Şöyle perde merde var. Bayağı iyi yani. Şöyle. Çekicim var. Hiç kullanmıyorum. Burada böyle bir araba var işte, Audi RS5 mi ne artık. Bu da yeni gelen, yeni güncellemede gelen BMW'ydi. Bu da 1695 HP. Bu da bayağı iyi araç. Bu benim ilk araçlarımdan biri. Çok severek almıştım. Yani bu arabaya ne kadar para verdim bilmiyorum. Bu ne kadar para şu an bilmiyorum ama o zamanlar biraz daha ucuzdu. Dodge var burada. Bu var, hiç kullanmıyorum. Bu var, bu çizim drift arabası, bunu kullanıyorum. Bu var. Mercedes-Benz var. Bu Ferrari'den var. Bu arada ben bu Ferrari'yi çekiliş yapacağım bu Ferrari'ye. Ya da F1'e mi yapsam bilemedim. Yani ya F1'e çekiliş yapacağım. Ya da bu Ferrari'ye çekiliş yapacağım. Çekiliş o zaman bir girelim. Ne kullanalım ilk başta şimdi? Bununla bir girelim şimdilik. 528 yarış kazanmışım. 190 yarış kaybetmişim. Toplam 718 yarış yapmışım. Bayağı iyi.
Gidelim o zaman. Şimdi bir iki yarış yapacağım. Sonra biraz drift GTR alacağım. Biraz drift falan atarım. Muhtemelen. Sonra da videoyu muhtemelen bitiririm. Yeni gelen güncellemelerde size yani video atacağım, göndereceğim. Bu arada bu GTR dedim. GT1 ne yapıyorsun oğlum? Gel la yarış gel. Yarış gel, yarış gel. Yarış gel. O polis de varmış. Alırım bence ben bunu ya. Alırım alırım. Bunu alırım bro. Araba çok hızlı kalktığı için yani direkt hiç sorun olmuyor. Mesela bak o adam benden çok kat kat daha hızlıydı. Ama benim yaptığım gearbox sayesinde araba o kadar hızlı kalkıyor ki. Direkt uçuyoruz. Şöyle adamı gülücük. Artı like. Adamın arabası da güzel yani şimdi. Hakkını yemeyelim. Şimdi bak burada dumanlarımız da var. Siyah egzoz dumanları. Karavanım vardı bugün. Gittim karavana bir tane enayiye. Hiçbir şeysiz karavana. Hiçbir şey yok. Direkt aldım. Adama dedim ki sen bana 5 araba ver, ben sana bunu vereceğim dedim. Bak önce ben arabayı verdim. Takas yaptık ilk arabayı. Sonra ben dedim bu 4 arabayı muhtemelen bana vermez. Dolandırıldık dedim. Vallahi verdi yani. Arkamdan düdük çalan o. Kimle yarış yapsam? Birazdan toplanırlar arabamın başına. Kardeş utandırıyorsun. Ne? Benimki daha güzeldi ama. Aa, adam arabasına binmeye gidiyormuş oğlum. Yarış yapabileceğimiz birileri var mı burada? Senle yaparız be kral. Yapar mıyız? Korkmazsın değil mi? Korktum. Şu beyazla. Oo, kabul etti. Direkt. Ha ben bunu mu da kazandım? Ben bunu atmışım. Ben bunu yenerim ki. Ne yapıyor bu? Polis de arkamızdan geliyor oğlum. SSC. <coughs> Polis. Arabanın kalkış hızlı olmasa var ya. Çok bir şey yapamaz da. Çok bir şey yapamaz dediğim araba golf yani. O da golf. Bu da golf. Ben de golfüm. Ben kimseye yarışmıyorum. Ne? Ben kimseyle yarışamıyorum diyor herhalde. Oğlum adam uçtu lan. Ben şu polisin yanına bir uğrayayım.
Oo, polis. Polis var. Karavan takas. Sen de mi yarış yapacaksın? Gel. Vallahi biz de yarışçı olduk ha. Ne kalp atıyorsun? Neyse ben de sana atayım. Neyse ama gülücüğümüzü de atalım çünkü yeneceğiz yani. Eğer hız hilesi yok. Evet, hız hilesi var. O da benim gibi gearbox yapmış. Gearbox'larda genelde o araba alıyor yani. Bir şöyle helal diye adama. Gülücük atma kardeş. Helal olsun. Helal olsun dedik. Şöyle like'ımızı da attık. Ne gülücük atıyorsun la? Bak var ya şimdi. Ben bir BMW M5 çekerim burada. Göt gibi kalırsın yemin ediyorum. Bu atarlar kimeyse. Hoppa. Ya polis arabası toprak dedik, polis arabası olan var mı? <laughs> Polis oyundan çıktı. Kişiyle daha şöyle yarış yapalım. Sonra drift atacağım ben biraz. Yarış pistte demiş. Ben kimseyle yarışamıyorum. Neden? Neden? Yok ki nedenini. Dur ya ben şuna bir yarış atayım ya. Tamam. Kimsin bir yarış yapak seninle bakalım. Gel. Gel. Sen davetleri reddettiğin için zaten gidiyorsun. Lan yok yok. Nedeni bilen yok. Şöyle biriyle daha yarış yapsak tam tadından yenmez ama. Şu Supra kabul eder mi? Supra hadi. Hadi. Keyfim. Hadi bir şey yazıyor bu kesin bir şey yazıyor, o yüzden bekliyorum. Yoksa beklemem. Neyse ben çıkıyorum artık. Bunun yazacağı yok yani herhalde. Biraz da şöyle drift atalım. Zaten 4 dakika çık zamanımız var. Benzini de doldurmuşuz. Oh. İyi. Şu görevleri yapa yapa benim bir 100 coin biriktirmem lazım en az.
Bu arada çekilişte şeyi vermeyebilirim. F1'i. Çünkü F1 hızlı, iyi araba. Ama işte hızlı iyi araba ya, size veririm ya muhtemelen. Biraz drift atalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, başladık. Önce buradan şuradan drift modumuzu alalım. AVD'de drift atılmaz yani. Daha lastiklerimiz çok yanmadı. Ben şimdi lastikleri yakmaya çalışıyorum. Lastikler yansa AVD'de bile drift atarız. Da lastikleri yakmak gerekiyor. Bu arada ben bu çizimi karavan karşılığında takas yapmam. Eğer isteyen varsa bu videonun yorumuna yazsın. Karavan takas yaparız. Drift yeteneği de sıfır. Ha. Şöyle pazara gitsek aslında adam akıllı başlayacağız drift eder. Pazara gidene kadar öleceğiz. Oo, çok kasıyor. Neden bu kadar kasıyorsun? Bu arabayı her aldığında böyle kasıyor. Buradan hız hile benim. En son hız hileyim diyen birini yarışta Tofaş'la tokatlamıştım. <laughs> Hız hileyim diyor adamı Tofaş'la tokatlıyorum. Bu nasıl iş? Bu arada drift yeteneğimle dalga geçmeyin çünkü zaten yok. Öyle yeteneğim yok. Şimdi kesin bir oh my god takas makas diyenler olur. Ama hiç yapamam vallahi. Param yeten araba var mı? Yok. Zaten 3 milyoncuğum var. Burada şöyle. Şu araba oyundan kaldıralım ne kadar oldu? Bu adamlarda hala nasıl var? Oh. Oh, çok sert çarptık. Çok sert çarptık dostum. Neyse şimdi biraz kapanış için beni bekleyin arkadaşlar. Geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kapanış yapacağız birazdan. Ben bu arabayı vereceğim demiştim. Vereceğim zaten ama çekilişle beraber. Ama şimdi bu arabayı alan kişinin sahibi araba biraz burada kalıyor. Bunu düzeltmek giderken burada kalınca vites atıyorsun böyle. Araba biraz öyle. Ama gene hızlanıyor iyi. Video süresi bitecek işte, 15 dakika geçmesi gerekiyor video. Bayağı iyi hızlanıyor gene de. Çok hızlanmıyor çünkü 800 HP değil 600 HP. Neyse o zaman arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.